Arkadaşlar herkese selamlar. Ben Bahadır Arcan. Sizlere Camera Raw'a gelen harika bir özellikten bahsetmek istiyorum. Bu özellik hepimizin çok sık kullandığı bir maskeleme özelliği. Bu özelliği kullanabilmeniz için tek yapmanız gereken mevcut Camera Raw sürümünüzü Camera Raw on beşe yükseltmek. Eğer bir fotoğrafı RAW formatında çektiyseniz bu fotoğrafı direkt olarak Camera Raw uygulamasında açabilirsiniz. Eğer şu anki eğitim videomda olduğu gibi JPEG bir fotoğrafınız varsa fotoğrafınızı öncelikle Photoshop programında açmanız gerekmekte. Photoshop'ta fotoğrafınızı açtıktan sonra Filter kısmından Camera Raw Filter ile uygulamaya geçiş sağlayabilirsiniz. Ama şunu da unutmayın ki direkt olarak RAW çekilmiş bir fotoğrafı Camera Raw'da direkt olarak açmak size fotoğraf işlemi açısından çok büyük esneklik ve kalite getirecektir. C T R L J ile katmanımı çoğaltıyorum. Filter, Camera Raw Filter diyerek Camera Raw uygulamasına geçiş sağlıyorum. Görmüş olduğunuz gibi Camera Raw on beş sürümü şu anda kullandığım. Sizin de buna yükseltmeniz gerekiyor mevcut Camera Raw'unuzu. Sağ tarafta kesikli çizgilerden oluşan bir daire göreceksiniz. Yeni özelliğimiz burada. Klavyeden M tuşuna basarak da yine aktif hale getirebiliriz. Bakın açılan ekranda People kısmında şu an yapay zeka bir işlem yaptı ve kişiyi şu şekilde mükemmel olarak seçti. Birden fazla kişi olursa burada Person bir, Person iki, Person üç olarak hepsini tek tek seçecek arkadaşlar. İster hep birlikte ister tek tek bu kişileri maskeleyebileceksiniz. Üstüne bir kez tıklıyorum Person birin. Şöyle bir ekran açıldı. Burada bakın komple seçim yapabileceğimiz gibi yedi farklı şekilde seçim de yapabiliyoruz. Yüz seçimi, vücut seçimi, kaşlar, gözler, dudaklar, bunların hepsini ayrı ayrı seçebiliyoruz. Bakın saç seçimi, yüz. Bunlardan hangisini kullanmak istiyorsanız işaretliyorsunuz. Ben eğitim için hepsini işaretledim. Şu alttaki kutucuğu işaretlemezseniz maskemiz çalışmayacaktır. Kaç tane seçim yapmış olursanız olun burayı mutlaka işaretlemeniz gerekiyor. Şu şekilde işaretledim. Create diyorum. Ve tam yedi tane maskeyi şu ekrana getirdi. Saçla başlıyorum. Pozlamasını biraz yükseltiyorum saçın. Parlaklık gelsin istiyorum. Bakın şimdi saç rengini değiştirmek ne kadar kolay bir hale geldi.
Bakın istediğiniz renge getirebilirsiniz saçı. Evet, eğitim amaçlı. Şöyle şu şekilde biraz daha dolaşalım. Evet, böyle kalsın. Saçımızı çok kolay bir şekilde yeşile çevirdik. Şimdi bakın dudaklara geldik. Yine biraz parlaklık verdim. Şöyle yaklaşıyorum. Yine ruj rengini çok kolay bir şekilde değiştirebiliriz. Burada renk skalasında sadece hareket ettiriyorum. Gözlere geldik. Göz rengimizi değiştirmek de artık çok kolay. Saniyeler içerisinde istediğimiz renge gözlerimizi kavuşturabiliyoruz. Hue kısmından görmüş olduğunuz gibi renk skalasında hareket ettiriyorum küçük çemberi. Evet, şu da güzel bir renk. Kalsın o şekilde. Şimdi gözün beyaz kısmı. Bakın şu şekilde biraz karartabilirim. Ya da pozlamayı yükseltip daha bembeyaz hale getirebilirim. Kaşlar. Bakın görmüş olduğunuz gibi kaşları daha belirgin bir hale getirdim. Ten rengi. Şöyle biraz uzaklaştım. Bakın biraz ışığını açıyorum. Şuradan da cildi daha pürüzsüz hale getirebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi yüze geldik. Yüzün de biraz ışığını arttıracağım. Pozlamasını arttırıyorum şu şekilde. Yine pürüzsüzlük ilave edeceğim. Daha pürüzsüz bir hale getireceğim. Texture ile. Öncesi sonrası. Bunlar modelimizde yapmış olduğumuz işlemlerdi. P harfine basarak öncesi sonrası yapabilirsiniz Camera Raw'da. Peki arka plana ne yapabiliriz? Şimdi modelimizi istediğimiz şekilde saçını, gözünü, rengini değiştirdik. Peki arka plana nasıl bir şeyler yapabiliriz? Create New Mask'e tıklıyoruz. Select Background diyoruz arkadaşlar. Bakın arka planı çok temiz bir şekilde seçti.
Şimdi aşağıdan ne işlem yapmak istiyorsak şöyle biraz koyultmak istiyorum arka planı. Bakın bu şekilde açabilirsiniz de arka planın rengini. Çok hafif koyulttum. Kanalıma abone olmayı da lütfen unutmayın. Hoşça kalın.